Türkiye'de yazılı olmayan kurallardan bir tanesidir. Herhangi bir siyasi durumda konu döner dolaşır ve bir şekilde Kılıçdaroğlu suçlu çıkar. Bu herhangi bir şey olabilir. İç siyaset, dış siyaset, hatta siyaset olmasına gerek dahi yok. Herhangi bir konuda o konuyu 5 dakika tartıştıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun olaya dahil edilmemesinin imkanı yoktur. Yani bir adı anılır en azından. Bir kullanıcı da bundan hareketle bir Twitter sayfası açmış. Biraz incelemek istiyorum. Aslında fena tavsiye değil bence. Bazı şeyleri bu şekilde protesto etmek iyi bir fikir. Dikkat çekiyor yani, haber olma potansiyeli çok yüksek. Mesela biz başka bir şekilde eğer Meksika başkonsolosu değilsek Meksika'da yolsuzluk olduğunu nasıl bilebilirdik? Yani mesela en basitinden. Kılıçdaroğlu da aynı hareketi yapsa cidden büyük olay olur. Ama şu an için Türkiye buna hazır değil diye düşünüyorum. Çok da gerek yok yani. Yani bakın yine hiçbir şekilde olayla alakası yok Kılıçdaroğlu'nun ve bir şekilde konu dönmüş dolaşmış oraya varmış. Büyü falan var herhalde, ben cidden anlamıyorum. Bu arada aynı şaka Kılıçdaroğlu tarafından yapılsa muhtemelen kimse gülmezdi ve en az 2 ay haber olurdu. Neyse. Bunu bu sefer garipsemedim. Biri dış güçler diyorsa ve bu kadar yazım yanlış yapıyorsa arkasından Kılıçdaroğlu lafı otomatikmen kendiliğinden gelir. Asıl gelmezse şaşırırdım. Bir de yazım yanlışları sizce de çok garip değil mi? Yani bir insan bilerek, isteyerek bu kadar yazım yanlış yapmak istese yapamaz herhalde. Bu liderlik vasfı mevzusu da bayağı klasikleşti. Artık durum şöyle ki birçok insan liderlik vasfı ne bilmiyor. Hatta birçok insan <laughs> liderlik ne en ufak bir fikri yok. Ama Kılıçdaroğlu'nun buna sahip olmadığında herkes hemfikir. Türkiye'de garip gelen olaylardan biridir. Bunu da cidden garipsedim. Yani Kılıçdaroğlu bu ülkeden değil mi? O da tutmuyor mu milli takımı? Ne alaka yani, ne yaptı Kılıçdaroğlu? Milli takımın oyuncularını mı sakatladı? Hani kötü bir laf mı söyledi? Bunlar başaramaz mı dedi? Azerbaycanlı oyuncuları mı destekledi? Neyse, umarım şakadır, umarım ironidir ve ben bunu anlayacak kadar zeki değilimdir.